Kenan aradı. Özledik ya, bir akşam yemeğe gelin diyor. Söz yemekleri dışarıdan aldıracağım, Aysel'e yaptırmayacağım dedim. Ben de olur geliriz ama bu söylediğini de Aysel'e söyleriz dedim. Hayatım duymadın mı?
Hı?
Kenan aradı diyorum. Bir akşam yemeğe bekliyorlar.
İyi, gideriz.
Senin bir şeye mi canın sıkkın?
Yo. Arda'nın fotoğraf albümüne bakıyordum. Şu fotoğrafı çektirdiğimiz günü hatırlıyor musun? Okuma bayramıydı.
Evet.
Bu da 3. sınıfı bitirdiği gün. Tek dersten pek iyi alamadım diye nasıl da ağlamıştı.
Evet ama 3. sınıfı değil, 4. sınıfı bitirdiği gün.
3. sınıf.
Hayır hayatım, yanlış hatırlıyorsun. 4. sınıfı bitirdiği gün. 3. sınıfı bitirdiği gün kızamık olmuş ve karne törenine gidememişti, hatırla. Tamam, tamam, peki 3. sınıfı bitirdiği gün olsun. Ne var bunda ağlanacak?
Çok korkuyorum Osman. O kadın Arda'yı bizden alacak diye çok korkuyorum.
Aslında ben de bu konuyu seninle konuşmak istiyordum.
Ne oldu? Yoksa o kadın Arda'yı mı istedi? Yoksa annesi olduğunu mu söylemiş Arda'ya?
Hayatım sakin ol. Kimsenin bir şey istediği yok. Ama ben artık Arda'ya gerçeği söylememiz gerektiğini düşünüyorum.
Ne? Olmaz, olmaz.
Hayatım sakin ol. Mantıklı ol. Yani Arda gerçek annesi babası olmadığımızı bizden değil de o kadından öğrenirse daha yaralayıcı olmaz mı?
İyi ama ben Arda'yı ondan daha az sevmiyorum ki.
Biliyorum. Ben de öyle. İşte tam da bu yüzden belki de yıllar önce Arda'ya söylemiş olmamız gereken gerçeği artık söylemeliyiz. Unutma. Gerçek sevgi içinde yalan barındırmayandır.
Ya giderse? Arda'sız ne yaparım ben? Oğlum olmadan ne yaparım Osman? Osman, ne olursun bir daha düşün. Hayır şimdi bunu söyleyeceksin de çocuğa ne faydası olacak?
Nazancığım, bütün bunları dün konuşmuştuk. İşi daha da zorlaştırma.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Anne. Askere gitmiyorum, okula gidiyorum biliyorsun değil mi? Baba sen İzmir'e gitmiyor muydun? Uçağı mı kaçırdın yoksa?
Yok hayır, gerek kalmadı oğlum.
İyi.
Oğlum oturup da yapsana şu kahvaltını.
Yok anneciğim böyle değil. Zaten okula gidince Hediye abla da zor yediriyor bir şeyler. Baksana şiştim iyice.
Hediye abla mı?
Evet. Bize temizliğe gelen yok mu o işte? Canım ya bir görseniz. Kendi çocuğu gibi besler durur bizi.
Oğlum 5 dakika oturur musun? Seninle bir şey konuşmak istiyoruz.
Tamam. Ama unutma lan baba. Bugün çıkışa gelir misin beni almaya?
Başka işim olmazsa gelirim tabii de. Sen hayrola arabayla gitmiyor musun?
Yok ben arabayla gidiyorum da seni arkadaşlarıma göstereceğim.
<laughs> Allah Allah, niye?
Saçımın şurasında bir tarak var. Tutturmuşlar ben aşıkmışım ondan varmış. Irsi dedim inandıramadım. Sen gel de görsünler niye olduğunu. Tamam. Ya, neyse siz ne söyleyecektiniz?
Biz önemli değil, sonra konuşuruz. Hadi sen okuluna geç kalma.
Tamam o zaman görüşürüz. Sizi seviyorum.
Biz de seni oğlum.
Tostun yanında çay da vereyim oğlum, öyle kuru kuruya yenmez. Para da istemem.
Sağ ol Hediye abla.
Öyle kuru kuru olmaz. Yemeğin yanında illa bir şey içeceksin ki boğazından akıp gitsin değil mi oğlum? Al bakalım. Hadi. Heh.
Ne abi ya? Sabahtan beri karnından gurul gurul sesler geliyor.
Sorma abi ya. Sabah kahvaltı yapmadan çıktım.
Aa, kahvaltı yapmadan olmaz. Yani ben hayatta çıkmam. Zaten annem bırakmaz. Hem kahvaltı yapmalı ki insanın gücü kuvveti yerinde olsun.
Ya öyle de işte ne bileyim geç kalktım. Gece nette muhabbete takılmışım. Saat 4'te uyudum.
Neyse birer tost yiyelim mi?
Olur.
Tost olmaz. Yok, tostla öyle karın doymaz. Dur bakayım. Heh. Aç ağzını. Hah, sen de aç. Al. Dur bakayım.
Hediye abla derse geç kalacağız.
Yoksa olsun oğlum. Bir kaşık bal al bakayım ağzına. Al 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 al. Ha. Aç bakayım. Ha. Tamam tamam oğlum dur. Ha. Aç ağzını. Ha. Al sen de şunu. Al al. Şunlar da yanında dursun. Al al al. Doydu mu karnın? İt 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 it. Hadi, hadi. Ha. Hadi bakalım. Şunu da yanına al. Belki sonra acıkırsın oğlum. Hadi. Ağzını sil.